İkimiz için de en doğrusu bu olacak.
Ya olmaz, ayrılamazsın benden Emre. Biz o kadar badire atlattık, her şeyi yaşadık. Şu an çekip gidemezsin. Ya hem biz neleri aştık seninle, omuz omuza geldik. Bunu da atlatırız. Geçecek bugünlerde. Bu kadar kolay vazgeçemezsin Emre.
Kolay mı? Benim hayatım alt üst oldu. Buna kolay mı diyorsun sen? Kızım ölmüş. Ben Meleğin karşısında bir yabancıymışım. Benim geleceğe karşı bütün hayallerim ölmüş Hicran. Sen buna kolay mı diyorsun? Her şey bitti artık Hicran.
Hayır bitmedi, aksine yeni başlıyoruz ya. Bak bugünlerde geçecek diyorum sana, çok mutlu olacağız. Her şey geçtiğinde arkamıza dönüp bakacağız. Bugünleri hatırlayacağız. Sana her şeyin üzerine yemin ediyorum ki her şey çok daha güzel olacak Emre. Bak güzel günler kapıda gelecek. Biz mutlu bir aile olacağız. Sana söz veriyorum.
Hicran bak beni dinle.
Ya asıl sen beni dinle ya. Ben sensiz yapamam. Melek de yapamaz. Görmüyor musun? Hiçbir yere gidemezsin. Emre. Bak lütfen susma. Sessizliğin daha da korkutuyor beni. Lütfen bak bir şey söyler misin? Ne olur. Gidecek misin gerçekten? Hiçbir şey söylemeden kaçıp gidecek misin bu evden? Ya bana bunu mu reva görüyorsun? Aşkımız için verdiğimiz bütün savaşların sonucu gerçekten senin için bu mu?
Hicran anla beni. Ben yenildim.
Hayır yenilmedin, yenilmedik. Artık biz buradan sonra hiçbir savaşı kaybedemeyiz Emre. Bak aksine her şey değişecek. Kızımız yanımızda, sen yanımızda olduktan sonra her şey çok güzel olacak Emre. Bak sevgimizi de alamadılar elimizden. Biz kazandık Emre, onlar değil. Biz kazandık.
Sen kazandın Hicran. Ben değil. Benim kızım gitti. Kızımla beraber hayallerim, umutlarım, benim geleceğim gitti Hicran. Ben artık yapayalnız bir adamım.
Yalnız değilsin Emre. O kağıt üzerinde yazanlar seni Meleğe yabancı yapmaz. Onun babası olduğu gerçeğini de hiçbir zaman değiştirmeyecek bu. Ya onun sana ne kadar ihtiyacı var görmüyor musun?
Melek mahvoldu Hicran. Bana küstü, bize küstü, hayata küstü. Ve bunların hepsi bizim yüzümüzden oldu.
Geçecek Emre. Bunların hepsi geçecek.
Sen inanmak istemesen de Melek bizi reddediyor.
Hayır, hayır öyle değil. Her şeyin üstesinden tekrar gelecek Melek.
Ben buna inanmıyorum Hicran. Biz Melek'in küçücük dünyasını yerle bir ettik.
Bizim sevgimizi iyileştirecek Melek.
Ya ben onun yanına bile yaklaşamıyorum. Bütün haklarımı elimden aldılar. Ben kızıma iyi gelemiyorum Hicran. Hiçbir şey değişmeyecek diyemezsin bana. Bitti artık her şey, anladın mı? Bitti.
Ya bitemez Emre, olmaz. İzin vermem böyle bir şey. Gidemezsin.
Yeter artık Hicran. Daha fazla konuşmaya gücüm yok. Gitmek istiyorum.
Emre.
Hicran. Yarın Süleyman abi gelecek Melek'i pedagoğa götürmek için. Şu an maddi bir yardımda bulunamıyorum. Ama telafi edeceğim.
Emre ne olur.
Böyle olması gerekiyor.
Emre gitme.
Böyle olması gerekiyor.
Buna izin veremem. Emre, Emre gitme ne olur. Biz aile olacaktık, evlenecektik biz seninle.
Evlenecektik. Mutlu olacağımıza inanmıştık. Ama olmadı Hicran. Başaramadık. Bazen küçücük bir an geliyor. Ve her şey tepetaklak oluyor. İşte biz bunu yaşadık.
Tüm bu yaşananların sebebinin benim olduğumu mu düşünüyorsun?
Artık gitmeliyim. Başka bir şikayetle falan uğraşamam. Yeterince canımız yandı.
Emre.
Biz de seni bekliyorduk. Meleğim hazırız değil mi?
Evet, ben de Meleği almaya geldim. Zaten Emre söylemiştir. Melek, günaydın yavrum.
Ee, Süleyman abi. Emre de gelecek değil mi? Yanımızda olacak bizim.
Yok, maalesef gelemeyecek. Onu bu uzaklaştırma işi bayağı bir yıprattı.
Anladım.
Hadi bakalım, geç kalmadan gidelim hadi.
Hadi gel Meleğim.
Hadi gel, gel Melekciğim, gel gidelim. Bana bak, ne yapalım biliyor musun? İlk önce pedagoğa gidelim. Ondan sonra da vakit kalırsa izin de alabilirsek doğru dondurmacıya, tamam mı? Hadi bakalım.
Efendim abi. Anladım. Anladım. Ee, seanstan sonra doktorla görüşmek istiyorum. Ee, sen iletebilir misin? Meleğin durumunu öğrenmem gerekiyor abi. Tamam. Tamam. Sağ ol abi. Sağ ol.
Emre, bir yere mi gidiyorsun? Acelem var gibi.
Bugün Meleğin pedagogla görüşmesi vardı. Seanstan sonra doktorla kendim görüşmek istiyorum. Malum, onun yanında olamıyorum. Şaka gibi değil mi? Kendim büyüttüğüm kızımın yanına yaklaşamıyorum.
Lütfen hırpalama kendini. Sakin, makul olmak zorundasın. Kötü, üzücü ama bak geçecek bu da. Göreceksin bak her şey kısa sürede rayına oturacak Emre.
Umarım hala. Umarım öyle olur. Sen bana bir şey mi söyleyecektin?
Emre, ben bir karar verdim ve her şeyi Leyla'ya anlatmak istiyorum.
Hala bu büyük bir karar, emin misin?
Çok düşündüm. Bunu bir an evvel yapmak istiyorum. Gerçeği kendisi öğrenmeden ya da bir başkası ona söylemeden bunu yapmak istiyorum. Her şeyi benim ağzımdan duymalı. Tamam çok zor, çok sert ama bunu yapmak zorundayım. Fakat korkuyorum Emre. Vereceği reaksiyondan, cesaretimi toplayamamaktan ölesiye korkuyorum.
Peki ben sana nasıl yardım edebilirim?
Bu konuda bana yardımcı olabileceğini sanmıyorum.
Ya bak istersen Leyla ile konuşayım. En azından bu durumu hazırlayayım onu.
Bunun bir faydası olur mu inan bilemiyorum ama benim meselem bu. Galiba kendim çözmek, yalnız hareket etmek zorundayım.
Anlıyorum.
Seni de lafa tuttum. Hadi bir an evvel sen Meleğin durumunu öğren, sonra da bana haber ver.
Bak, eğer bir şeye ihtiyacın olursa hemen ara beni, tamam mı?
Merak etme, ararım.
Halledeceksin. Sen bunun da üstesinden geleceksin, ben biliyorum. Hadi bakalım.
Meleğim, biraz daha rahatladın mı, iyi misin?
Güzel kızım. Seni çok özledim. Çok seviyorum seni. Çok seviyorum seni.
Emre Bey kusura bakmayın, rahatsız etmek istemiyorum ama malum Koray buralarda olabilir. Ağzınızın tadı kaçmasın.
Haklısın abi.
Biraz daha iyi misin?
Ne dedi pedagog?
Sonra konuşalım mı?
Abi e, Meleğin karnı acıkmıştır. Şuralarda bir yerlerde bir büfe olacak. Sen götürür müsün?
Tabii ki götürürüm. Hem, hem ona sözüm var, dondurma sözüm var. Müsaade ederseniz dondurma yedirelim mi? Gel hadi. Gel. Gel. Gel gel gel. Şurada olması lazım. Gel bebeğim.
Emre.
Pedagog ne söyledi? Hı? Kötü bir şey mi var? Hicran ne söyledi söyler misin?
Emre ben yapamam. Senden ayrılamam.
Şu düştüğüm hale bak, Allah kahretsin. Hepsi senin yüzünden Emre Aksoy. Sen sebep oldun bu hale gelmeme. Sen ve o üzerine titrediğin minik ceylanın Hicran. Bir kerecik ya. Bir kerecik gelmeseydin kurtarmaya ya da birazcık geç gelseydin. Ya da o minik aptal üzerine vazife olmayan işlere burnunu sokmasaydı. Her şey farklı olacaktı. Yok ama yok. Hata bende. Keyfini çıkartacağım diye fazla uzattım. Hazır her şeyi planladığım gibi giderken tak diye bitirecektim orada işini. Onlara beni yakalamaları için fırsat tanımamalıydım. İşte her hatamdan nemalanan ruh hastası da arıyor.
Ne yaptın?
Yeliz bir, bir dur sabret.
Ama bak Koray, ben beklemekten sıkılıyorum biliyorsun. Beklemeyi sevmiyorum, hoşlanmıyorum.
Yeliz, başımın belada olduğunu biliyorsun. Eskisi gibi rahat hareket etmem mümkün değil.
Peki bundan bana ne? Bana hemen Emre'yi getir. Yoksa polise her şeyi anlatırım. Asla kaçamazsın.
Tamam Allah'ın cezası, tamam, tamam.
Getirdin mi? Dolu mu? Dolu. İyi. Aferin. Tamam git şimdi hadi. Tamam.
Emre ben senden ayrılamam, bunu yapamam. Evet senden yıllarca kaçtım. Sana kötü davrandım, senden uzaklaştım. Benden nefret etmen için elimden ne geliyorsa yaptım. Ama sen vazgeçmedin. Sen benim içimdeki gerçeği gördün. Ben de vazgeçmeyeceğim Emre. Hani sen bana dedin ya bizim kaderimiz bir diye. Evet ben buna çok inanıyorum. Bizim kaderimiz bir.
Pedagog ne dedi Hicran?
Travma. Yani yaşadığı olay ona ağır bir travma yaşatmış.
Bu yüzden sessizliğine bürünmüş değil mi? Bu yüzden ulaşamadığımız bir yere hapsetti kendini, öyle değil mi?
Emre bak öyle değil. Melek yeniden konuşacak. Yeniden hayata bağlanacak. Hem pedagog da aynısını söylüyor. Bir umudumuz var. Bir açık kapı bıraktı bize. Biz o kapıdan içeri girip onu korkutmadan, üzmeden, kırmadan onu yeniden hayata bağlayacağız. Birlikte yapacağız bunu.
Zaman verdim peki? Hı? Ne zaman düzelecekmiş? Belli değil değil mi? Hiçbir şey belli değil. Ben o kabusu yine yaşayacağım. Aynı kabusun aynısını yaşayacağım.
Hayır, aynısını yaşamayacaksın. Bak Emre, Melek iyileşecek. Lütfen umutsuzluğa kapılma.
Maral'ın yokluğunu seninle doldurdu. Peki şimdi ne olacak Hicran? Benim yokluğumu kimle dolduracak? Ne yapacak bu çocuk?
Bak yokluktan, hasretlikten bahsetme. Bunların hiçbiri olmayacak. Sen onun babasısın ve bu hep böyle kalacak. Onun yanında olacaksın. Biz birlikte aşacağız bunu Emre.
Benim denemediğim yol kalmadı Hicran. Yapmadığım şey kalmadı. Hiçbir şey değişmedi. Ben kızımı bir kez daha yitirdim. Bir kez daha kaybettim onu.
Emre.
Benim gitmem gerekiyor. Pedagogla görüşmek istiyorum.
Fena köşeye sıkıştırdı beni. Başka çare yok.
Ulan köpek. Ne var lan? Ha? Ne istiyorsun? Sen beni hangi cesaretle arıyorsun oğlum? Seni hala içeri almadılar mı?
Sakin ol. Son bir hesaplaşma için aradım seni. Yolun sonundayım artık. Kaybedecek bir şeyim yok. Karşı karşıya gelelim, kozlarımızı paylaşalım.
Yer ve zaman söyle. Böyle ellerim kaşınıyor seni hapse tıkmak için. Tıpkı yıllar önce yaptığım gibi.
O kadar emin olma. Belki şansın dönmüştür Emre Aksoy. Ha? Bu kez bana gücün yetmeyebilir. Kim bilir?
Oğlum sen mi bana gövde gösterisi yapıyorsun lan? Ha? Sen mi aklayacaksın beni? Bana nerede olduğunu söyle.
Sana konum atarım.
Merhaba. Eve mi gidiyoruz?
Evet. Meleğim, iyi misin? İyisin tabii. Bak gör, her şey çok güzel olacak. Hem doktorun da çok güzel şeyler söyledi. Bak, baban da yanına geldi. Bizi hiç bırakmayacak. Ayrılmayacağız ondan hiçbir zaman. Her şey çok güzel olacak Meleğim. Sana söz veriyorum, çok güzel olacak her şey. Hadi gel bakalım. Gel prensesim. Geç. Hadi bakalım.
Nihayet. Hayatını bitirmeye geliyorum senin. Bakalım ne kadar cesursun.
Gel bir tanem. Melek.
Maral'ın yokluğunu seninle doldurdu. Peki şimdi ne olacak Hicran? Benim yokluğumu kimle dolduracak?
Emre gidemez. Biz sensiz yapamayız. Yokluğuna dayanamayız. Yapamazsın bize bunu.
Efendim?
Emre gelebilir misin? Konuşmamız lazım. Bak ben dayanamıyorum artık buna.
Şu an acil bir işim var. Daha sonra konuşuruz.
Emre bak yapma bize bunu lütfen ne olur. Biz birbirimizi bu kadar çok seviyorken bu kadar uzak olamayız. Ya bana bağır çağır kız. Ama bu kadar uzak olma. Gitme bizden ne olur. Senden vazgeçmeyeceğim Emre. Biz birbirimizi bu kadar çok seviyorken seni hiçbir zaman bırakmayacağım. Emre? Koray ne istiyorsun ya? Mesaj atmış bir de. Emre'nin başı tehlikede. Eğer gitmezsen çok geç olabilir. Nasıl ya? Bu, bu gerçek mi? Yok yok değildir. Ya, ya gerçekse? Ya gerçekten Emre'nin başı beladaysa?
İyi de öyle olsa bu manyak adam bana niye söylesin ki bunu, niye iyilik yapsın? Yok. Risk alamam. Emre'nin başı beladaysa ona bir şey olmasını göze alamam. En iyisi gideyim. E, Melek? Melek ne olacak? Komşuya bırakırım. Vakit kaybetmeden gitmeliyim.
Geldim lan. Neredesin?
Aşağı denize doğru ilerle. Çok az kaldı. Yeliz arzusuna bu kadar yaklaşmışken asla durmayacak. Ve sonra Hicran'ı gördüğünde seni vuracak. İkinizi de delik deşik edecek.
Ya neredesin Emre, neredesin? Neden burası?
Bugün bu iş bitecek. E sen bir daha benim aileme zarar veremeyeceksin Koray.
Mutlu sona yaklaştık sevgilim. Kavuşuyoruz artık. Bundan sonra hep benimle olacaksın. Hiç ayrılmayacağız. Bir kurşun sana, bir kurşun bana. Tıpkı nikah yüzüklerimizmiş gibi.
Emre! Çok korktum Emre. Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Sen nasıl öğrendin burada oğlum? Nasıl geldin buraya?
Çok şükür iyisin. Ben sana bir şey olacak diye çok korktum ama.
İyiyim, iyiyim merak etme de sen nasıl buldun burayı Hicran?
Hadi Yeliz, hadi oyalanma artık. Çek şu tetiği. Çek ki Emre'nin mahvoluşunu seyredeyim. Hicran'ın cesedi kollarındayken Emre'nin çıldırmasını, mahvolmasını izleyeyim.
Nereden öğrendin?
Eve gittim. Sonra telefonum çaldı. Koray aradı. Senin başının çok büyük belada olduğunu, tehlikede olduğunu söyledi. Tamam tuzak olduğunu düşündüm ilk başta ama ya değilse dedim. Ya tuzak değilse dedim. Göze alamadım, o yüzden geldim Emre ben.
Ulan şerefsiz. Ben tahmin etmeliydim bunun bir tuzak olacağını. Benim karşıma çıkacak cesareti yok ki onun.
Hadi Yeliz. Hadi vur artık.
Hayır. Hayır varoş parçası. Bu anı kirletmene izin vermeyeceğim. Bu bizim kutsal törenimiz. Bozamayacaksın. Bu şeref Emre ve bana ait. Bu dramın başrolü benim Hicran. Sen buna engel olamayacaksın. Önümüze geçemeyeceksin.
Emre ne oluyor? Bana da bir şey anlatır mısın artık lütfen?
Yok bir şey. Yok daha fazla kalmayalım burada hadi. Hadi.
Hayır. Doğru anı bekleyeceğim. Emre ve beni biz yapacak o büyük anı.
Ne yaptın sen manyak, ne yaptın? İkisini de namlunun ucuna kadar getirmiştim. Tek yapman gereken tetiğe basmaktı. Niye öldürmedin onları? Niye gitmelerine izin verdin?
Son zamanlarda çok gevezelik etmeye başladın Koray. Canımı sıkıyorsun. Eğer tek kelime daha edersen ilk kurbanım sen olursun. Gerçi bu benim ilk cinayetim olmaz ama çok uzun zaman oldu birini öldürmeyeli.
Kimi öldürdün ki?
Söyleyemem. Bir yakınımdı. Üstelik onu öldürürken gözümü bile kırpmadım. Asla da pişman olmadım. Yani benim canımı sıkmaya devam edersen aynı sonu sana yaşatırım Koray.
Yeliz, anlamıyorum. O kafandan neler geçiyor anlamıyorum. Sen değil miydin Emre'yi öldüreceğim diye ağlayıp duran? Ha? Şimdi eline bu fırsat geçti. Niye değerlendirmiyorsun? Niye gitmelerine izin veriyorsun?
Sen var ya o kadar salaksın ki gerçekten anlamıyorsun ya. Ben senden sadece Emre'yi getirmeni istedim. Ya onunla baş başa kalmak, sonsuzluğa gitmek istedim. Sen ne yaptın? Sen tuttun. Hicran'ı da getirdin. En özel günümü mahvettin sen benim.
Özel günün mü? Sen nasıl bir kafada yaşıyorsun ya?
Bak, bunca yıl ne zaman Emre ile kavuşacak olsam o Hicran denen paçavra bir yerden çıkıp geldi. Ya ben, ben onun yüzünden mahvoldum ya. O kadın benim bütün gelecek hayallerimi mahvetti. Şimdi Emre ile nihai mutluluğa kavuşacağım anda sen tuttun, Hicran'ı da getirdin ya. Ya anlamıyor musun? Bu bizim en mutlu günümüz olacaktı. Sen onu mahvettin. Yok Koray. Hayır. Buna asla izin vermeyeceğim. Sen asla bunu bozamayacaksın. Hicran'da. Bu Emre ile benim yıllardır planladığım düğünüm olacak.
Nereye?
Merak etme. Polise ihbar etmeyeceğim. Öldürmeyeceğim de. Yani anlayacağın hayatını bana borçlusun. Bunun karşılığını da zamanı geldiğinde bana yine yardım ederek ödeyeceksin. Yani Koraycığım, yine dört ayağının üstüne düştün. Sevin.